Oturarak namaz kılınır mı sandalye yoksa ayağımızı uzatarak mı kılmak daha doğrudur?
Şimdi ölçü şöyle fıkıhta, herhangi bir rahatsızlığı varsa bu kardeşimizin en evvel ayaklarını kıbleye doğru uzatacak ve kalçası üstüne oturacak.
Evet.
Herhangi bir yere yaslanmayacak. Yaslanırsa mekruh olur. Eğer yaslanmak zorunda kalırsa, belinde falan ya da bacağında ağrı var da bir yere yaslanarak namaz kılmak zorundaysa hiç sıkıntı yok, yaslanabilir. Kerahat kalkar. Ama e, oturabiliyorsa yerde bacaklarını kıbleye doğru uzatacak ve ima ile namazını kılacak. İma ile namaz nasıl olur? Hafifçe okuman gereken şeyleri otururken, bacakların kıbleye doğru dönmüşken otururken okuyacaksın. Rükûya eğilmen gerektiği zaman hafifçe boynunu eğeceksin. Ellerin böyle olacak. Secdeye gitmen gerektiğinde biraz daha fazla eğeceksin ve yine ellerin böyle olacak. Okuman gereken dualar zaten hep aynıdır.
Hmm.
Buna ima ile namaz denir. Bu kardeşimiz böyle yapacak. Eğer oturarak yapamıyorsa, yerde oturarak yapamıyorsa o zaman sandalye caiz olur. İhtiyar kardeş, ihtiyar amcalarımız, abilerimiz camileri artık öyle bir şekilde getirdiler ki hiç bunu denemeden, bu yöntemi yerine getirmeden sandalyelerini alıyorlar. Camilerde hemen sağ tarafa otuz kırk tane sandalyeyi diziyorlar. Tıpkı kilise sistemi gibi orada namazlarını oturarak kılıyorlar.
Evet.
Bu da çok çirkin bir görüntü ortaya koyuyor.
Evet.
Sağ olsun Diyanet İşlerimiz bu konuda bir yasaklama çıkarttı. Bütün sandalyeleri kaldırttı.
Hı hı.
Kılmak isteyen yaşlı kardeşlerimize otur, ayak, ayağını kıbleye doğru uzat. Bu şekilde kıl diyorlar. Kardeşlerimiz ölçü budur. Önce yerde oturarak kılmaya çalışacak. Yapamıyorsa sandalyede oturarak kılabilir. Burada bir sakınca yok kardeşim.
Evet.